Sinan gelmedi mi hala?
Gelmedi ama aradı, yoldaymış.
Sinan sinirlenmekte haklı. Yaptığın çok yanlış, katil olduğunu bile bile.
Ya babaanne sadece bir şüphe. Sanki ben katili getirip ailemin içine sokmuşum gibi davranıyorsunuz. Adamla bir iki kere görüştüm. Tamam, yaptığım hataydı, kabul ediyorum. Bunun için özrümü de diledim.
Tamam, sakin ol kızım. Sana zorla getirdin demiyoruz ama yaptığın da çok doğru bir şey değildi.
Neyse ben Kerim'e bakayım. Saatlerdir odasında. Hem Ali de dışarıda yemeğe kalır.
Ali'nin yemeğe kalacağını zannetmiyorum ama ben yine de sorarım.
Tamam.
Nesrin'in annesi ortalarda yokken Emine'yi yardıma çağırayım mı?
Gerek yok. Meryem'le İpek halleder. Nesrin'den zaten hayır bekleyemeyiz. Babasının katili olma ihtimali olan adamla karşılaştı çünkü.
Bunu onun yanında söylememeliydim.
E bir git bak istersen.
Ben de gidecektim zaten.
Seninle konuşamadık. Şirkete niye gittin sen? Cevap versene Handan.
Hiçbir şey, öylesine gittim.
Para istemeye gittin değil mi? Biz Kerim'le konuştuk, benim haberim olmadan asla yardım edilmeyecek sana.
Selda, hiçbir suçum olmadığı halde beni cezalandırıyorsun.
Ben seninle aynı şeyleri konuşmaktan çok sıkıldım Handan. Yeni bir şey söyleyeceğin zaman konuşuruz, olur mu?
Nesrin nerede?
Odasında. Annesi de gelmedi daha.
Tamam, kolay gelsin.
Gelen o adam kimdi? Neden bu kadar kargaşa çıktı? Hiçbir şey anlamadım Meryem teyze. Yani Kerim Bey odasından çıkmadı. Ali abi de bahçede bekleyip durdu.
Akşamüstü Kerim Bey'e kahve götürdüm. Tek kelime çıkmadı ağzından. Oysa hep konuşur bir şeyler söylerdi. Ne oldu?
Ee, Meryem teyze,
Bir şey mi söyleyeceksin İpek?
Kerim Bey'le Nesrin'i bahçede gördüm. Nesrin ağlıyordu. Kerim Bey de ona sarılmıştı. Nesrin'in neden ağladığını anlamadım. Gelen bu adamın Nesrin'le bir ilgisi olabilir mi acaba?
Gelebilir miyim Nesrin?
Tabii buyurun.
İyi misin?
İyi olduğumu söylesem inanacak mısınız?
Hayır. O adamın kim olduğunu pat diye yüzüne karşı söylediğim için özür dilerim.
Babam öldüğü gün evden çıkmadan biz tartışmıştık. Beni çok sevdiğini bilmeme rağmen onun kalbini kırdım. Akşam gelir gönlünü alırım diye düşünüyordum ama babam gelmedi. Bana kırgın gitti. Lütfen kendinizi suçlamayın. Gerçekten sizin bir suçunuz yok.
Beren Hanım?
Ben de kalkıyordum zaten.
Ne oldu kız? Bir şey mi oldu gene?
Geç bir soluklan da ben anlatırım sana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.